Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ercan.
Ben Muhammed.
Ben de Oğuzhan.
Şimdi ise oyunumuzu tanıtmadan önce Oğuzhan misafir, yine misafir ama o oyunumuzda olmayacak. Tek indirdiğimiz araba.
İndirdiği resimleri kendi bize gösterip biz bilmeye çalışacağız.
Aynen.
Başlayalım istersen.
Oyunumuzun cezası da ele vurmaca.
Dur.
Yani el kızartmaca gibi bir şey
Aynen. Şöyle çat.
Üstte damarlar olduğu için alta vuralım.
olacak. Evet, gösteriyorum ilk fotoğrafımızı.
Göster.
Arkadaşlarımıza da göster istersen.
Evet. Muhammed, ilk sen söyle.
Katlişka.
Sen söyle.
Katlışka.
Doğru.
İkiniz de doğru bildiniz. Evet, bu ne arkadaşlar? Bir dakika.
Mişmişi.
Üşümüşsün.
Mişmişi.
İkiniz de yine doğru bildiniz. Bu ne arkadaşlar?
Chevrolet.
Ben de ama aklımda olsun.
Sen söyle, tamam.
Chevrolet.
İkiniz de doğru bildiniz. Bu ne?
Renault. Arkadaşlar.
İkiniz de doğru bildiniz. Arkadaşlar bu ne?
Seat.
Seat.
Almanya'da üretiliyor.
Aynen.
Volkswagen, Skoda bir arada üretim yapıyor.
Bu kadar bilgi verdiği için Muhammed kazandı böyle.
Mercedes.
O da Almanya'da üretiyor ama Volkswagen, Skoda birlikte üretilmiyor. Mercedes.
2-0 oldu.
Öyle bir şey yok Tofaş.
Ya arkadaş olsun.
Tofaş Türk malı değil, İtalyan malı bu arada.
3 oldu. Bir dakika, bunu da gösteriyorum. Bu biraz zor. Biriniz belki bilemezsiniz.
Lamborghini.
İkiniz de bildiniz.
Lamborghini İtalya'da üretiliyor. Bütün Ferrari yarış arabaları İtalya'da üretiliyor.
Bunu da, hadi bunu da sayalım. Bunu da bildin.
Aynı.
Bu
Audi.
Audi aynı Almanya Volkswagen Skoda Seat aynı Porsche.
5 oldu.
Ama ya öyle bir şey yok.
<laughs>
Skoda.
Aynı Volkswagen Skoda şey Almanya'da söylediğim gibi.
Aynen.
Hayır, bunu saymadı.
Volkswagen.
Bu sefer Ercan bildi. 5, 4, 1 oldu.
Volkswagen.
<laughs> Bu başka bir şey oldu.
Bu da başka bir fotoğraf.
Bu kadardı. Evet, şimdi artık cezalara geçelim isterseniz.
Kapat istersen.
İsterseniz vurunuz bana.
Şey döv.
Evet.
Çak arkadaşım.
Elini böyle tut istersen.
Arkadaşım al şunu da kalmadı. Aynen böyle tut da ikişer ikişer vuralım, acımasın fazla.
Ama arkadaşım damarla vurmak yok dediniz.
Tamam böyle tut.
Damarla böyle mi vuruyor?
Hayır, böyle böyle.
Aynen.
Evet.
Ben başlayayım.
Yavaş ol kuzen. <laughs>
1 geri 4 kere.
<laughs>
2
2.
2, birini vur. 3, 4.
3 4. Elini.
Öğretmenden bu kadar dayak yemedim arkadaşlar.
Sen de vuracaksın.
Hiç dayak yemedim.
Ben mi vuracağım?
Ben sen de vuracaksın.
Ben vurmayayım çünkü o kadar yeter yani.
Bu oyun tanıtımı.
Şimdi sen buna vuracaksın.
Gel lan.
Bir kere.
Hepsinin canı feda. Ama elini çekti ama.
İki kere oldu arkadaşlar. İki kere oldu.
Tamam buna vur hadi.
1.
Yumruk yok abi, yumruk ne yaptı?
<laughs> Hıncımı çıkartacağım.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoyla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.